kırk iki dereceyi gören çocuklar yasak dinlemedi. Gölgede hava sıcaklığının kırk iki derece ölçüldüğü, termometrelerin kırk altı dereceyi gösterdiği Adana'da çocuklar ve gençler sıcaktan bunalıp yasağı umursamayıp sulama kanallarına akın etti. Hayati tehlikeye ve üç yüz doksan iki liradan üç bin liraya kadar idari para cezasına rağmen çocuklar ve gençler serinlemeye çalıştı.
On üç.
Sen sokağa çıkman yasak.
Bugün bana izin yok muydu?
Dayı havalar sıcak. Adana'dır, hava kırk derece. Dayı havuzlar da kapalı. Serinlemek için geliyor.
Son doksan bir yılın en sıcak Mayıs ayı değerlerinin ölçüldüğü bölgede orman yangınları da başladı. Adana'nın Kozan ilçesinde dün gece çıkan orman yangınında bir hektar alan kül oldu. Çok sayıda kızılçam zarar gördü. İlçede iki gündür üst üste çıkan yangınlara müdahale eden orman işçilerinin kollarında da yanıklar oluştu.
Stres, ondan sonra sıcak.
Yetkililer aşırı sıcaklar nedeniyle ormanlık alanlara yangına sebebiyet verecek maddelerin bırakılmaması ve kullanımı konusunda vatandaşları uyardı.